Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Yiğit'le bir yıl önceden çektiğimiz Brawl Stars videosunun devamını çekiyoruz. Yiğit'le birlikte.
Arkadaşlar ben de buradayım. Bu arada şu an göstereceğimiz klana
Katılmayı unutmayın.
katılıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, klanı gösteriyorum. Evet, klan bu. Şuraya geçeyim.
Stephen Luke
Sadece 4 kişi var. Bunlar. Şu ceza benim zaten.
yükseltirsiniz.
Usta, başkan olan usta Yiğit. Diğer usta kuzeni. Bu LD benim bir arkadaşım.
Siz de katılırsanız memnun olurum.
Siz de benim klanımıza katılmayı unutmayın. O zaman hadi geçelim. Yiğit.
Efendim. Bence çift atalım.
Aynen çift hesaplaşma.
Ve ben Colette'i alayım. Bir dahaki maçlarımızda Gale, Leon diye değişecek.
Ben Gale alacağım.
Ben de Colette.
O zaman girelim.
Devam ke.
Arkadaşlar, daha çok videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse bir hafta demeyelim. Bir ay içinde veya daha fazla bir sürede veya daha az bir sürede, mesela tam bir haftada 10 like gelirse bu videoya gelen herkesi başkan yardımcısı yapıyoruz.
Başka yardımcısı. Aynen. Ve Yiğit'le daha fazla videolar gelmeye devam eder.
Evet. Bu serinin devamı gelsin.
Aynen. Aa, arkadaşı da oldu Yiğit. Yiğit kaç.
Evet, çok ballı.
Dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Beni koru, beni koru.
Lan!
Aa, şurada bir Rosa var. Çok... Yiğit. Altı yüklü. Altı yüklü Leon geliyor. Koru beni. Koru beni Baturay.
Alırız.
Uf, aldı, helal olsun sana.
Alırız lan. Tek tek.
Sen bir Allah'la.
Gelme lan.
Oğlum dur. Dur. Yiğit.
Gelme, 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 gelme.
Attı, ulti atacak, ulti atacak. Ulti atacak Frank. Benim kaçmam lazım Yiğit.
Lan, lan, lan.
Kaçamam, gaz olmuş burası da ya. Yiğit yine aynı bölgede sıkıştık. Az önce de bir tur attık arkadaşlar. Orada kaydı açmamış. Ama şu an Yiğit ekibi. Sıkışmamam lazım.
Kaldık. Yani adamları alırsak biz de.
Tamam. Ben de sıkıştım. Yiğit ben savaşım.
O Max gitti ya, sıkıntı değil.
Aynen.
Yes, birinci olduk.
Arkadaşlar iyi oynuyor muyuz? Yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz.
Aynen. Evet yani siz bizim böyle şey kolay kolay oynadığımıza bakmayın. Az önce bir maç attık falan. Yani böyle bu kadar kolay değil. Kayıt falan da tam kaydı da alamadık. Kayıt falan da şey oldu.
Arkadaşlar biz kayıt ediyor zannettik.
Aynen kaydediyor zannettik, kaydetmiyormuş meğersem falan.
Bu arada yarın dersiniz vardır muhtemelen.
Evet.
İlkokuldaysanız.
Aynen. Ya da herkesin dersi vardır yani yarın lisenin de ortaokulunda. Hadi hazır ver Yiğit.
Bu videoyu seven herkese buradan selamlarımı iletiyorum.
Bu videoyu sadece bu videoyu
Bu videoyu sadece
okulu özleyenler ve her zaman dışarı çıkmak isteyenler beğensin. Herkes beğensin ama onlar daha da beğensin.
onlar beğenip yorum etsin.
Kendini yorumlarda belli etsinler.
Bak bak bak.
Yiğit coach. Yiğit geri geri 3 yük yeter. Yetmez.
Hadi be hadi be.
Ama olsun.
Ben tabi rushlamayacağım.
Yiğit dur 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 dur. Şu an bir yere rush atmayalım.
Bu arada arkadaşlar
Yiğit burada bir tane adam AFK diyecektim, değilmiş. Uf.
bu videoyu
Dur sen bir gideyim. Bizim şu an çektiğimiz saat akşam 8:20. <clears throat> Dur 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 dur. Sıkışmayalım. Sıkışırsak çünkü olmuyor. Dur, Rico ulti atacaktı. Tamam, ortaya dalma. Dalma.
bu arada of of of
Oha. Nasıl komple double attılar lan.
ben öldüm, dikkatli olsun.
Dur ben burada beklemem lazım çünkü arkadaşlar çok pusmak da istemiyoruz. Sonra yorumlarda falan görüyoruz niye pusuyorsunuz, niye pusuyorsunuz. Tamam, Yiğit geldi, böyle genelde rush atıyoruz zaten. Ama yani buraya da direkt rush atamayız.
Ama
Yani kusura bakmayın. Direkt atamıyoruz rush. Dikkatli temkinli oynamak lazım.
neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu ana kadar bayağı bir kutu açtım.
Aynen.
Arkadaşlar görevleri yapmak için benim
Yiğit kutu mu açacaksın şu an?
bir dakika iki tane kutum var arkadaşlar.
Tamam, bakayım kutularına. Dur bakalım Yiğit'e. Şimdi.
Arkadaşlar bir tane büyük kutum var, bir tane savaş kutum var.
Bakayım. Bir büyük bir tane de küçük kutusu var aynen.
Daha bunları biriktireceğim. Yaklaşık bir 3-4 tane falan.
Aç ya.
Size söyleyerek açacağım.
Hani o zaman bunu da doldur aç. Bak burada bir tane daha büyük kutusu var.
Senin bunun fazla bitiyor.
Ne yapayım arkadaşlar, orada Çınar da var. Yiğit'in kardeşi.
Kuşatma oynayalım mı?
Yok ya.
Tamam. Daha eğlenceli.
Önce hesaplaşma devam.
Tamam o zaman.
Ya da VS mi atsak senle?
Bence hesaplaşmaya devam edelim. Ama ben 8 bitte oynayacağım. Çünkü arkadaşlar görevim var. Yoksa ben 8 bite hayatta bulaşmam. 14 seviye ama bakmayın ona.
Onlar rütbe.
Seviyeye bakmayın. Lütfen pardon.
Ben yine Gale'la devam ederim.
En çok oynadığım karakter Leon arkadaşlar. Bu maçtan sonra Leon.
Benim en çok yani bir aralar Shelly kastım. Şimdi Emz Gale arasında kaldım. Emz'i 15 yaptım. Şimdi amacım Gale'ı 15 falan yapmak. Aa, ben şunu yeni fark ettim yalnız. Hayır ya.
Biz çok kötüyüz arkadaşlar.
Arkadaşlar harbiden ayarlayamamışız ya.
Pardon bu arada.
Aynen. Yapamamışız, özür dileriz. Yenilebiliriz yani. Kuşatma girme şeyimiz yoktu. Ben ona göre karakter aldım. Bilseydim daha iyi bir karakter alırdım.
Arkadaşlar bıktım biraz artık ya.
Yani.
Hiç kuşatmayı oynamayı herkes bilir çünkü.
Arkadaşlar bu Çınar da soru sorup sorup duruyor ama.
Arkadaşlar adamlar çok iyi.
Ben kuşatma zaten normalde de hiç oynamam.
Ben de.
Hiç yani. Hiç ama hiç oynamam yani. Ben her zaman hesaplaşma.
Arkadaşlar biz yenildik şu anda.
Aynen ya, yenildik.
Ama yani normal bizim yenilmemiz.
Çünkü kuşatma girmeyecektik biz yani.
Kuşatmayı oynamayı bilmiyoruz
O yüzden.
çünkü. Pardon.
Yoksa biz yani neyse yenildik zaten. Yenildik zaten.
Hemen ölelim de.
Ben öyle de şeyiz. Ben öldüren kendimi.
I'm just gonna rest here for a minute.
Yani öyle.
1-2 dakika daha çekip kapatacağız arkadaşlar.
Aynen. Hadi bir tane şimdi Yiğit hesaplaşma ayarla da.
Evet.
Şimdi hesaplaşma. Girek. Sonra da videoyu bitirek. Belki bir şöyle bir dakika.
Belki bir video daha gelebilir bu akşam. Sığarsa arkadaşlar.
Aynen, sığarsa belki gelir. Bilmiyorum. Ama ben belki yarın da video çekerim. Belki yine Yiğit'le çekebiliriz. Emin değilim.
Yarın. Bu sefer gündüz vakti çekebiliriz.
O zaman hadi girelim.
Hadi başla.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar hele bu zamanda maskenizi ağzınızdan çıkartmamaya çalışın.
Evet, maske, kolonya, dezenfektan.
Evlerinizde kalmaya çalışın.
Aynen. En önemli şey. Bir tane 8 tane var. Yani oldukça dışarı çıkmayın. Oo. Bir tek biz söylüyoruz diye değil yani. Bu kurallara lütfen uyun.
Evet, herkes söylüyor. Ama kimse dinlemiyor. Lütfen siz dinleyin.
Evet.
Siz onlardan olmayın ve öldük arkadaşlar.
Bravo bize.
Çok kötü oynarım.
Evet.
Ben 8 bitte çöp oynarım. Onu da söyleyeyim size.
Ben Gale'la da çok iyi oynayamam. Ha.
Ben bir alayım Shelly. Shelly ile iyi oynarım. Baya baya.
Şeyler de oynuyor abi.
Hadi arkadaşlar başlayalım tekrardan.
Bir dakika, ben ne alsam ki? Ne alsam? Bir dakika. Dur ya, yanlış yanlış giriyorum.
Arkadaşlar şu an baya bir kasmamız gerek.
Ben o bu.
Ki.
Aynen, ben şu anda 10.000 olmaya çalışıyorum.
Aynen şu an ben 9300'üm.
Ama neyse ya, hadi arkadaşlar görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatıyoruz.
Bir dahaki videomuzda
Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda
Abi beni çağırsana.
da büyük ihtimalle Yiğit'le Brawl Stars videosu ya da Among Us videosu falan gelir.
Abi beni çağırsana.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Abi beni çağırsana. Abi çağırsana beni.
tamam çağırırım sonra. Eve gidince. Senin kaç?
1, 2, 6, 100.
Limonu kesip içinden gerçek limon çıkıyor mu? Senin.
Sizin zıkkını yapayım. Zıkkının ben.